Toplumsal yaşamda zalime seven, destek veren insanlarla aynı mekanda yaşamak zorunda kalıyoruz. Bu hep böyle olmuş ama. Yani bu durum çok zor. Yani Hz. Musa Aleyhisselam değil mi Firavun'un sarayında. Yani Mekkeli müşriklerle beraber müminlerin kalması. Yani Medine hicretten sonra da kalan müminler var Mekke'de. Yani onların yani yaşamaya tutunmaya çalışıyoruz var. Senden başka kimsem yok. Sen kimsesizlerin kimsesisin ya Rabbi. Ya neden Peygamber Efendilerimiz genelde yetimdir, öksüzdür? Değil mi? Genelde istisnaları Allah hep yaratır böyle. Hazreti Süleyman Aleyhisselam tabi bilmiyor. Sultan olduğu halde kim bilir neler çekti de. O da ayrı mesele. Ama genelde bak Peygamber Efendilerimize. Hazreti İsa Aleyhisselam, Hazreti Musa Aleyhisselam'a 40 yıl diyor Firavundan çektim diyor. 40 yıl. 40 yılda diyor kavmimden çektim. 40 yaşında peygamberlik geldi. Hiç gün yüzü görmedi ya. Koskoca Kelimullah. Tevrat'a mazhar olmuş yani. Peygamberimiz bizim Hazreti Musa Aleyhisselam. Celal Kutbu'nun yıldızı. 100.000 ayettir. Tora zaten 100.000 demek yani Tevrat. 100.000 ayettir. 100.000 ayete mazhar olmuş bir peygamber. 40 yılda Firavundan çektim. 40 yılda kavmimden çektim. Ya. Efendimiz'e kavmine nasıl zulmetti yani? Neler yaptı? İşte bunu müsbete nasıl çevirebiliriz? Allah'a dayanarak, Allah'a güvenerek, Kur'an derslerimizi daha çok müzakere ederek, daha çok zikirle, fikirle meşgul olarak, dua ederek, sabrederek, hakkı ve sabrı birbirimize tavsiye ederek. Anca böyle dayanılır. O dayanmazsa inkişaf olur inşallah. Maleyaniyetten uzak durarak.